ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد.
sekiz geldi. sekiz sandalye.
قلم أنت فكم عبرت عنها وبنيت المجد أطوادا
Çok var elimizde. Çok var, çok var.
Heh.
شداد.
Evet, kıymetli Sultander bağışçıları, sizlerin destekleriyle Ramazan-ı Şerif öncesinde buradaki külliyemizdeki talebe kardeşlerimizi sevindiriyoruz. Bunlara yeni, güzel Ramazan-ı Şerif'te e, giyecekleri fistanlarını, yeni elbiselerini takdim ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Al bakalım.
قلم أنت فكم
Hocam altı var mı?
Altı var.
عبرت عنها وبنيت وبنيت
Burayı
Bilal Habeş.
وبنيت المجد أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووئادا.
talebelerimize, buradaki yavrularımıza fistanlarımızı dağıttık. Takkelerini, sarıklarını dağıttık. Ne güzel sardılar. Ramazan-ı Şerif'in coşkusunu e, hissetmelerini sağlamaya çalıştık sizlerin destekleriyle. Hepinizden Allah razı olsun.
Teşekkürler Türkiye.
Teşekkürler Türkiye.
Teşekkürler Türkiye.
Hayırlı Ramazanlar Türkiye.
Hayırlı Ramazanlar Türkiye.
Hayırlı iftarlar Türkiye.
Hayırlı Ramazanlar Türkiye.